Davetçi olmak lazım. İnsanları hayra davet etmek lazım. Şu zamanda en önemli iş insanları, yani bir ekmek vermekten, bir su vermekten daha önemli bir şey insanlara helali haramı ulaştırabilmek. Bir farzı, bir Allah'ın emrini, bir Allah'ın yasağını ulaştırmak şu anda yani ekmek vermekten, su vermekten daha önemli. Adam ekmek bulamaz, su bulamazsa, eceli gelmişse dünyasını kaybeder. Ama kişi helali bilmezse, haramı bilmezse o şekilde bir hayat yaşar. Eceli geldiği zaman ahirette onların hesabını vermek çok zor olur. Onun için bizler münkerat bir şey gördüğümüz zaman özellikle ailemizden başlayacağız. Komşu, uzak çevre, bu şekilde her Müslüman kardeşimize dokunmaya çalışacağız. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men ra'a minkum münkeran, sizden birisi münkerat bir şey gördüğü zaman, yani münkerat Kur'an'ın, sünnetin nehyettiği, dini mübin İslam'ın hoş bakmadığı haramlar, günahlar. Böyle bir şey gördüğünüz zaman buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle düzeltsin. Yani imkanı varsa, yetkisi varsa, amirdir, memurdur, sözü geçen bir kimsedir o alanda. Mesela senin evinde senin sözün geçer, evin reisisin. Belki memleketin reisi değilsin ama evin reisisin. Feillem yestati', buna da güç yetiremezsen. Yani öyle bir durum ki bunu da söylersem başıma iş alacağım, korktum bilmem ne. Böyle bir durum olursa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kalbinle o işe buğz et. Bak, kalbinle o işe buğz et, o yanlışa, o günaha razı gelme. Ya Rabbi sen bundan razı değilsin, ben de razı değilim ama elimden de bir şey gelmiyor. Efendim yani elinden de bir şey gelmiyor derken orada da bulunma yani, çık. Elinden bir şey gelmiyor derken vaaz konusunda elinle müdahale edemiyorum. Yani şimdi bir efendim düğün meclisindesin. Efendim karı erkek karışık, çalgılar, çengiler. E şimdi sen bunu dilinle, elinle müdahale edemiyorsun. Dilinle müdahale edemiyorsun. Söz anlatamıyorsun. E kendine söz anlatacaksın. O zaman kendini oradan ne yapacaksın? Çıkacaksın. Kalbiyle buğz etsin. Ama ortada öyle bir durum var ki çıkacak da bir durum yok. Öyle bir durumda kalbiyle buğz etsin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve zâlike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Yani düşünebiliyor musun? Yani Allah muhafaza bir günah meclisinde insan memnun olsa, razı gelse, efendim işte bunlar yarın ahirette hesabı çok zor verilecek işler. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Amin.
Onun için şöyle diyelim, yani şun, şundan ne olur, bundan ne olmaz, bilmem ne, ben bunu anlatsam bu adam bir şey anlamaz. Böyle kimse hakkında düşünmeyelim kıymetli kardeşim. Ummadığın taş yarar baş demişler yani. Hiç beklemediğin adam, yani bundan da ben buna şimdi bu günah niye işliyorsun diye söylesem bu yola gelmez ya, bu doğru yol nerede bulacak, nerede bırakacak bu haramı deme. Sen kimde, hangi sözden, hangi kelimeden Allahu Teala hidayet yaratacağını bilemezsin ki. Sen sanki herkes ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in kapısına yüzlerce kere gitti ya. Yüzlerce kere Ebu Cehil gibi bir adamı belki hidayet olur, belki hidayet olur diye. Biz bir adama bir kere sohbete gel diyoruz. O gün derse ki ya gelemem derse bir daha o adama diyemiyorsun. Halbuki yüz, yüz kere karşılaşsan yüz keresinde yine diyeceksin. Gel kardeşim sohbete gidelim. İlla ki bir keresinde gelir, belki bir ayetten bir hadisten etkilenir ve hidayetine sebep olursun ya. Yani derdimiz bir kişinin hidayetine nasıl sebep olabilirim? Bir kişinin bir yanlışı, bir günahı terk etmesine nasıl sebep olabilirim? Bir kişinin ibadete, kulluğa başlamasına nasıl sebep olabilirim? Bu yakın çevrenden başla, evinden başla, efendim işte komşularından, arkadaşlarına kadar uzan. Zaten herkes vazifeyi yapsa, herkes evinin önünü süpürse her taraf tertemiz olur yani.